Anlat Bakalım Türkiye yolculuğumuz kaldığı yerden devam ediyor. Mardin Midyat'tayız efendim. Şu anda bizlere eşlik edecek olan bir isim var. Midyat'ta hanımlarımızın sıkça ziyaret ettiği yerlerden bir tanesindeyiz. Yanımızda Hatice Boğa Akıncı var. Önce kendisine, daha sonra da macerası nasıl başladı ve burada bayanlara ne gibi hizmetler veriyor bizzat kendisinden dinleyeceğiz. Öncelikle maceranız nasıl başladı? Nasıl hanımlara hizmet etme kararı aldınız? Yolculuğa ne zaman başladınız? Biraz sizleri tanıyalım.
Hatice Boğa Akıncı, iki çocuk annesi, 37 yaşındayım. 2016'dan beri hizmet vermeye başladım. Çocuklarımı büyüttükten sonra öyle bir işe atılmaya karar verdim.
Girişimcilik aslında örnek kadınlardan bir tanesisiniz.
Evet, yani bir kadının kendi ayaklarının üzerinde durması, çocuklarına bir katkısı olması gurur verici bir şey.
Bu anlamda gerçekten bizler de sizleri takdir ediyoruz ve diğer hanımlarımıza örnek teşkil etmeniz için de zaten sizleri ziyaret ettik diyoruz efendim. Peki gelelim burada hanımlara ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
İç giyim adına hemen hemen bütün ürünlerimiz mevcut. Eşofman takımlarımız olsun, pijama takımlarımız olsun, bijuteriye de yer verdik. Kozmetik bölümüne de yer verdik.
Aynı zamanda tesettürlü hanımlarımıza yönelik de burada çok fazla çeşit var. Neler var?
Şallarımız var, eşarplarımız var, yemeni, yani türbana dair hemen hemen her şeyi bulunduruyoruz.
Yani tesettürlü bir hanımın kullanacağı tüm aksesuarlar ve eşarp, başörtü, bone, çok fazla da çeşitlilik var bu anlamda gerçekten. Her tarza hitap ediyorsunuz. Öncelikle ürün kalitenize biraz değinmek istiyoruz. Ürün kalitesi olarak gerçekten çok şık bir işletme. Aynı zamanda tertemiz. Çeşitlilik anlamında burada kaç çeşit ürün var?
Birçok markayla çalışıyoruz.
Kaliteye önem veriyoruz o zaman.
Tabii ki iç giyim olunca söz konusu kalite daha önde olur.
Buradaki hanımlar biraz gösterişe önem veriyor. Bunu aynı şekilde buradaki giyimlerinde ya da aksesuarlarında da yansıtıyorlar mı?
Tabii ki. Burada kadınlar gerçekten giyimini olsun, takısını olsun, makyajını olsun önem veriliyor burada.
İleriye yönelik neler düşünüyorsunuz?
Tabii ki ileriye yönük inşallah Allah'ın izniyle işimizi büyütmeye çalışacağız. Yalnız şu zor süreçten geçiyoruz şu an.
Ülke olarak, hatta dünya olarak.
Ülke olarak, dünya olarak zor bir süreçten geçiyoruz. Bunu atlatırsak Allah'ın izniyle tabii ki işimizi büyütmeye çalışacağız Allah'ın izniyle.
Ne mutlu sizlere diyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz bizlere zaman ayırdığınız için. Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim, rica ederim.